Bir garibin alemi. Bir garibim ben bu alem içinde. Alemler saklıymış bu beden içinde. Nice sırlar gizlemiş Mevlam nice. İyi ile ve kötü savaşır daim iç içe. Anlamak ister dünyada olup biteni. Bize saklı alem içinde alemler gizli. İyi ve kötü savaşır bilinmez ki nedeni. Gerçek sanılan aslında bir rüya alemi. Akıl gelgitler yaşar dalgalı deniz gibi. Denizin dibi gibi karanlık insanın bedeni. Mengenede sıksan sudur %70'i. Ha dünyanın yüzeyi, ha bedenin kendisi. Kaç alem yaratmış yaradan bilinmez. Kumsaldaki kumları saysan bitmez. Gökteki süreyya yıldızları tükenmez. Göz görür ama akılsa idrak edemez. Bedeninde kaç milyon hücre var düşün. Alem senin içinde, sen de işte bu alemin. Farkına varacaksın tüm bu olup bitenin. Mevla'ya varınca işte bu ruh bedeninin. Anlamak için önce bilip tanımak lazım. Bu bedenin asıl sahibi biz miyiz be kuzum? İki alem var, birisi bedenim, diğeri ruhum. Bedenim belli ancak görükmez ki ruhum. Dünyada değil mi ki böyle kardeş? Düşün. Sonsuz olan gerçek ise burası yalan. Habire koşturmaktayız, dur az dinlen. Dost doğru ol, ver kendine çeki düzen. Uzun lafın kısası banadır maruzatım. İçimdeki banadır asıl benim nasihatım. Bendeki beni çözmektir asıl umudum. Gerçekle yanlışı ayırmaktır muradım. İbrahim Güler.